Evet, herkese selamlar, merhabalar. Bu hafta biraz vlogumuz gecikti. Niye diyeceksiniz? Üst üste çünkü 3 tane sahne yaptım. O yüzden vlog çekemedim. Ama Perşembe günü aldığım domatesleri hatırlayınca hemen dedim şu kışlık domates işine girişeyim. 3, 5, 7, 9. Bunu değiştireceğiz. 10. Perşembe günü. 24 liraydı domates. 24 liradan 14.99'a düştü. Ondan sonra bak kafam karıştı. 24'ten 14'e düştü. 14 tane 9 bilmem kaça düştü. Bu M ile başlayan markette. Tabii. Ben de görünce bunu hemen Çağla dedim. Yap dedim. Bir daha bu fırsat ele geçmez dedim. Kışın domates fiyatları alıp başını gidiyor dedim. Siz de öyle köz köz oturun. Beni izleyin. Kapakları kaynatacağım. Ben şimdi kavanozlarımı yıkayacağım. Sonra domatesleri buna sirkeli su yıkayıp basacağım. Akşama da yapıma başlayacağım. Ondan mütevellit bir sıcak suyu şanlatıp şu meşhur. Bu arada ben kamerada gözüküyor muyum? Sesimi net alıyor mu? Hiçbir şey bilmiyorum. Bunlar temiz ama bir daha yıkayacağım. Ay su çok sıcak oldu. Ay. Ay mala niye? Şunları en son yıkayayım. Bacı. Ay. Anam bunun da en zor şeyi bu şeyleri yıkamak. Bu arada ben kameraya bastım mı, kayda bastım mı hiç bakmadım bile. Hele bir bakayım. Hele bir durun. Dönüyormuş kendi kendine. İnşallah beni de görüyordur. Aa, böyle durmam lazım herhalde. Ay beni görmeseniz olur. Her gün zaten canlı yayında görüyorsunuz. Hı. Safiye gibi başlayacağım. 1, 2, 3.
1.
2, 3, 1, 2, kaç oldu kız? Gülben. Olmadı bir daha. Yazık, o da ne çekti be. Karı bir pirinç pilavı yapacak ve tek tek pirinçleri sabunluyordu. Hele bir ıspanak yapmıştı. Ay. Ay, bu ıspanakların artık sümüğü çıkmıştı yıkanmaktan. Ispanağın ıspanağa gitmişti, akı kalmıştı. Öyle ya da mutlu, ay öyle ya da böyle kendi dünyasında mutluydu ama. El değmemiş, kirlenmemişti. Konu buraya nasıl geldi? Her beyaz köpük görünce aklıma Safiye geliyor, ondan belki. Çok çekti ama. Ona göre temizlik namuslu kalmaktı aslında. Hijyen takıntısı değildi. Namus onun temizliği. Temiz kalmak, pürüpak kalmak, namuslu kalmak onun takıntısı aslında. Kız ben hani fenomendim, hani ünlüydüm, hani tanınan kişiydim, hani şarkıcıydım, oyuncuydum, eskilerden köşe yazarıydım, mankendim, modeldim, Türkiye'nin ilk lubunik güzeliydim. Kız benden hiçbir cacık olmaz, bak ben size söylüyorum. Bak görüyor musunuz? El alem 3 ayda fenomen oluyor. Videoları birer milyon izleniyor. Takipçisi hemen 1 milyon oluyor. Hemen 3 katlı triplex villaya taşınıp yanına bir tane hizmetçi alıyor. Yardımcı mı deniliyor, hizmetçi mi deniliyor? Artık isimler de değişti ya, herkese bir kıllandı. Sonra hop şoförlü arabalar, hayat yaşıyorlar. Bir yıl iki yıl sonra Dubai'lere taşınıyorlar. Ben gene bak, kışın domates pahalı olacak diye, yazın ucuza domates buldum diye seviniyorum. Ne yapıyorum? Kavanoz yıkıyorum. Kavanoz dipli dünyada. Ah. Ah. Şu an Nişantaşı'nda bir kafede hazır. Kız yavaş süslenip püslenip kahvemi yudumlamam gerekirken yaptığım şeylere bak.
Bunu haşlanmış, bunu haşlatacağım. Paslanmış. Hah. Bacım. Kadınlık işte. Gerçi bunun kadını erkeği yok yani. Bunu artık erkeklerin de yapması lazım. Niye her şeyi kadınlığa vuruyorsak? Bak nasıl... Bunun kadın erkeği yok. Hem yazın taze ve güzel oluyor domates. Hem de ucuz oluyor. Böyle bir yöntem varken niye kullanmayalım? Şimdi ben kışın 70-80 lira niye domatese vereyim? 9 TL'ye varken, almışken. Kız sen şurada iki dinlen sana. Dur domates dolduracağım. Tamam bacı. Heh, hele. Hele hele. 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 Abla vallahi tek başımayım. İnan tripodumun şeyi kırıldı. Şu an arka planı görseniz. Ulan Çağla'ya bak diyeceksiniz. Tripodu yandan ocağın yanına koydum. Kitapların üstüne telefonu koydum. Hani varlık içinde yokluk. İstesek sipariş versek internetten oradan buradan. Alınır da ben böyle rezilliği seviyorum herhal. Herhaldaysa. Kız benim bu sofram temiz de yine bir... Heh, temiz. Yine bir şey diyeyim dedim. Şimdilik. Şimdik. Şimdi bacım. Soğandan acı. Heh. Dur kız şurada. Mile. Mileh bile yerinde durmuyor mileh. Heh. Burayı böyle yapayım ki duruladıklarımı. Suyu çok açmayalım. Babamızın tanzikli su fabrikası yokmuş gibi. Kısıkta çok suyu tüketmeden böyle dökerken altındakileri de vuralım. Onların da köpüğü gitsin. Yani sular, barajlar, göller babamızın malı değil. Geleceğe miras bırakıyoruz. Tıpkı bize bıraktıkları gibi. Biz de idareli ve düzgün kullanalım ki ileride gelecek nesil bize beddualar etmesin. Bunlar israf yaptı, suları hor kullandı, onu bunu yaptı da biz şimdi kuraklık çekiyoruz diye. Hani bencil olmayın. Kamu spotunu da yaptıktan sonra yıkamaya devam ediyoruz.
Bak böyle yıkıyorsun ya, bir buraya vur bir oraya vur, öbürlerinin köpüğü de gidiyor. Anlamış kır. Tabii sadece su harcamamak da olmuyor. Birçok nedeni var, sebebi var. Şu an yaptığım ışık bile buna etken de. Yapabildiğiniz kadar yapın. Bir de bana 2190 lira su faturası geldi niyeyse. Hani bu ay evde de durmadım ben. Gerçi öyle olunca insan değerini biliyor. Az kullanımın, tüketmemenin, israfının. Bir şey pahalıysa biz israf yapıyoruz, az kullanıyoruz. Vallahi bak, bir şey bolsa haldır küldür, haldır küldür şey yapmıyoruz. Bacım. Niye sürekli bacım diyorsan beni erkekler de takip ediyor ama onlar da dünya alet bacım oluyorlar artık, yapacak bir şey yok. Yani ben herkese kız, bacım öyle hitap ediyorum. Erkeğe de öyle hitap ediyorum. Dilim alışmış, ağzım dönmüyor, ne diyeyim. Hı. Kaç tane çıktı kız burada, sayın bakayım. Sayın bakayım kaç tane var? 3, 6, 9, 11. 3, 6, 9, 11. Evet. Benim lavabo maşallah konservatuara yazdırdık da ritimlilerde. Parkesyon, parkesyon muydu? Parkesyon. Neydi kız onun adı, işte ondan öğreniyor. Canım lavabom. Ritim duygusu çok yüksek dedi hocası. Bu çocukta yetenek var dedi. Yamuk musluğum. Hiç susmaz. Bak. Kurban olsunlar sana. Şimdi kavanozları yıkadık. Kuruması için buraya aldık. Tamam mı? Şimdi ne yapacağız? Domatesleri bu zaten yıkamıştık. Domatesleri iki suyu yıkayıp sonra sirkeli suda bekleteceğiz. Okey to. Bak bilmeyenler için kışlık domates yapımı. En çürüklerden alalım. Ay ben de kaç poşet almışım kız, bunlara şey yetmez. Kavanoz yetmeyecek bunlara. Neyse dur bakalım, olmadı. Yer de yok. Olmadı yarın kavanoz alacağız. Anam bu mevsimde kavanoz da pahalı oluyor. Hele bu iki poşette 5 kilo var mıdır?
Ay kız mübeccel, ne ara kurtlandın? 3 gün bekleyemediniz. Ay iyi ki açmışım. Hele buna bak. Adı buzdolabındasınız. Buzdolabında kendine ayrı yok ki. Burada 5 kilo var mıdır kız? Ha? Şunları da atayım da. Dur sen şimdi şöyle bakayım. Ay keşke tartarak alsaydım 5 kiloyu ya. Gerçi bu 5 kilodan fazla 3, 6, 9, 10, 10,5 kilo. Yok. Ne 10,5 kız? 5 kilo 500 gram. Doğru. 1, 2, 3, 4, 5, 5,5 kilo. Neyse ben şimdilik bunu yapayım. Artarsa yarın kavanoz alıp devam ederiz. Çünkü daha... Oo, bir poşetim daha var. O da yarına. Bacı. Kavanoz kapakları yıkanacak. Şimdi ben şunları şöyle bir güzel kendi bir kaba suyunu bir naşlatayım. Şu mübecceli ayrı yıkayayım. Ay. Heh. Çamurlu değil, bir şey değil de işte üstünde ilacı mı var, gübresi mi var, tohumu mu var, zıttırıyı mı var, fıttırıyı mı var bilmiyorum işte onun için yıkanıyor. Ben arada şu şeye de bakayım, telefona da bazen benim depolama alanım buluyor. Yaptıklarım her şey boşa gitmesin. Ay bu kadar emek veriyorum. Heh, devam ediyor. Aferin kızım benim. Telefon da kafayı yedi. Daha 2 yıl oldu alalı. İlla sana diyor ki bir üst modeline geç, bir üst modeline geç. Geçmeyeceğim. Geçmeyeceğim. Sanki bedavaya satıyorsunuz. Senede 2 sefer üst modeli, üst modeli. Bana ne üstünden, bana ne altından. Hani bunu çıkarırken bu kadar övüyorsunuz. Bir sene sonra niye daha çok öveceğinizi çıkarıyorsunuz? Bak şimdi bahçem olsaydı bahçeyi sulardım bu suyla. Balkonum bile yok. Dur birazını alayım şuradaki saksıma dökeyim. Ama gerçi bunun içindeki... Neyse. Çok su harcamayın dedikten sonra ben... Ama yapacak bir şey yok şimdi domates yıkıyoruz bacı. Keyfe değil yani bu. Yani banyoda 3,5 saat.
Sesimiz Ümmiye gibi çıkıyor diye konser vermiyoruz. O sular foşur foşur gitmiyor yani mecburen. Bir tur daha yıkayayım. Gerçi bir tur daha yıkamaya gerek yok. Bunu doldurayım. Tamam mı? Heh. Bu zaten bununla bekleyecek. Hı. Aferin kızıma. Oh. Heh. Tamam. Panga altı hamam. Sen de burada bekle güzelce ne. Şöyle bir karıştıralım. Sirkeler iyicene hepsine haşlasın. Hadi. Şu kabuklarını da, ay kabukları demişim işte. Tepelerinden haşlatayım biraz. Hazır. Elime gelenleri. Hepsinde yok ama. Bana bak kız, siz kışın menemen mi olacaksınız? Ay yemeklerin içinde kavrulacak mısınız? Lezzetime lezzet mi katacaksınız? Teşekkür ediyorum. Yetiştiniz, çabaladınız, yeşerdiniz, çiçekler açtınız, tohumlar verdiniz. Oralardan buraya benim soframa kadar geldiniz. Yolculuğunuzun sonu. Hakkınızı helal edin. Şu oradan da bir kapak fotoğrafı için çekeyim. Evet. Şöyle bir kapak fotoğrafı alırım buradan. Hatta şöyle basınca alıyor mu kız? Ne bileyim. Abla şimdi ben domatesleri sirkeli suya yatırdım. Kavanozlar da burada yıkandı, kuruyor. Akşama da haldır huldur yapmaya devam edeceğim. Görüşürüz. Aslında şu an hem TikTok'tayız hem YouTube'dayız. İkisi bir arada. O yüzden telefonlarınızı böyle yan koyun. Daha geniş açıdan izleyin. Hadi bakayım. Ay bir de robotum da yok. Zıttırı vıttıkla yapacağım. El alemin evinde Dyson'lar, Myson'lar, Ayfer'ler, Ayırfireyler, Şayırfireyler. Ben Tuti mucizeden kalma icatlarla yaşıyorum. Adı ünlü, adı tanınmış kişi. Vah! Vah! Vah!
Tükettik. 8 kavanoz çıktı. Bir poşetim daha var domates. Belki 5-10 tane daha kavanoz alıp çoğaltabilirim de. Bilmiyorum, bakalım ilerleyen günlerde görürüz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Haftaya görüşürüz. Abone olalım, yorum yapalım, beğeniye basalım. Öpüldünüz canım, bay bay.